Herkese selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Köye Göçtük Gayri kanalımıza hoş geldiniz. Ee, kanalımıza yeni gelen, abone olan, ailemize yeni katılan herkese yeniden hoş geldin diyoruz. İyi ki geldiniz. Ee, biz en son taş taşıyıp duvar yapmıştık. <laughs> Ve taşları taşıdıktan sonra e, yani ben değil ama Aydın hep yattı. O kadar çok yorulmuş ki iki gün üç gün hiç kalkmadı. E, yemeğini bile yatağa istedi. O derece yani.
Bu ne ya? Tamam, tamam.
<laughs> Niye söylüyorsun diyor. <laughs> Evet, yemeğini bile yatağa istedi. Böyle uzandı, hiç kalkmadı yerinden. Çünkü evet, çünkü <laughs> yorgunluktan öldü.
Öldü öldü.
Diyor ki ben diyor yani o kadar çok taş taşıdım ki diyor gerçekten diyor kalkamıyorum. Her yeri böyle şey kas ağrısı falan oldu. E, duvarımızı da şöyle göstereyim, böyle duruyor. E, biz dinlendik. Tekrardan şimdi sizinle birlikteyiz. Bugün neler yapacağız? E, şimdi size göstereyim. Aydın o işleri yapmaya başladı bile. Şu arkamızdaki mermerleri görünce şu an söylemek istedim. E, bu mermerler var ya, biz bunları bile taşıyamadık biliyor musunuz? O kadar çok yorulmuşuz ki bu taşlar bizi mahvetti. Bir de bir e, kısa e, işimiz vardı, İzmir işimiz. Onu da aradan çıkarmış olduk. O yüzden e, bu taşlar burada kaldı. Bunları da artık herhalde yarın falan e, taşırız diye düşünüyorum. Şimdi Aydın'ı göstereyim size neler yapıyor. Ne yapıyorsun Aydıncığım?
Merhaba. Selam herkese. Valla budama makası, kesmeyen budama makası, onu kesen budama makası haline getirmeye çalışıyorum. Ee, şöyle biraz böyle eğiyle sürtüyorum. Şöyle, bayağı da beyazladı şuraları. Sanırım kesecek yani. Ağaçlarımız var. Armut, ıhlamur, ayva, yukarıdaki zeytinler. Bu yan tarafından çıkan ufak dalların hepsini kesmemiz gerekiyor.
Bu armut. Bunun armutu çok güzel. Ne armutuydu bu? Böyle yeşil, hafif kahverengi oluyordu. Böyle sert sert bir armut.
Biliyorum da şu an ismini hatırlamadım yani. Çok deveci değildi ya.
Deveci armutu mu deniyordu? Değil mi?
Değildi.
Onu kesmeyebilir. Biraz kalın ya. Oo, kesti. İyi bile eylemişsin.
Yani.
Bu da armut. Bunun da armutu sarı. Klasik armut değil mi?
Evet.
Evet, onun yanında bir tane küçük var. Onu da alabiliriz aslında.
Gördüm. Bu olmaz, bu gidiyor. Şu olabilir.
Evet, olabilir. Ee, şu olabilir. Şu olabilir. Bu da yandan dışarıya doğru çıkan bir dal. Ee, ana daldan yol açmışlar kendilerine.
Ya bilememe rağmen şurada bir bak şöyle bir açılma var. Oturmuyor yani, burada punta gibi bir şey var. O oynamış bence.
Güzel kesmiyor değil mi?
Aynen.
Zarar vermeyelim çok ya.
Acaba ben gene komşularımıza gidip hem bir günaydın deyip
Hem günaydın deyip hem isteyeyim mi diyorsun? Hadi iste gel.
yani başka çaremiz yok. Şu işimiz yarım kalmasın, bitirmesin.
Hadi bir koşu git gel hayatım.
Gel sen gel gidelim.
Bekliyorum. Hadi gidin birlikte.
Sen gel.
Sen koş.
Gelir mi o toprak peşine?
Kızım.
Gelir mi? Gelir mi? Gelmez abi.
Anneciğim. Oo. Aa, ama üstüme atlama lütfen. Hadi gel biraz. Hadi gel, neler öğrendiğimizi gösterelim mi? Baba gelene kadar. Sen. Hadi gel otur bakalım. Otur kızım. Sen otur. Otur kızım. Sen otur. Otur. <laughs> Şu an oradan Aydın'a bakıyor. Acaba gitsem mi, gitmesem mi, kalsam mı? Bir arafta kaldı. Biz Sem'le e, biraz komut çalıştık ve şu an otur e, komutunu öğrendi. E, mamasını oturmadan yemiyor. Otur diyorum. Hemen oturuyor. <laughs> Komut çalıştık. Komutları öğrendi kızım. Beklesem. Otur bakalım. Otur. Otur. Aferin kızıma. Aferin. Bekle anneciğim. Bekle kızım. Şu an <laughs> elimde biraz ödül maması var zannediyor. Gel bakalım. Neredesin? Sen? Neredesin? Gel.
Gel bakalım. Gel gel gel. Otur. Otur. Otur bakalım. Aferin kızıma. Aferin. Aferin. Oturdu. Bayağı bir komutları öğrendi. Şimdi e, sırada bekle komutu var. E, bekle komutuna geçmeyi düşünüyoruz. Bakalım. E, havalar biraz yağmurlu gidiyor. E, düzelince bahçede biraz bekle komutu çalışacağız onunla. Evet. Ne yaptın?
Maalesef.
Yok mu?
Yok.
Aa, var değil mi? Yo, süper.
Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Halil İbrahim abi karışık. Hemen kalktım makası. Yani ufak dedim budama işimiz var. E kolay gelsin diyor. Yalnız dedim tek sorun var. Neydir diyor. Dedim bize budama makası yok.
<laughs> O zaman başlayabiliriz.
Hı hı. Kızım. Gel.
Evet. Hanginde kaldık? Bunda kaldık. Güzel kesiyor değil mi?
Evet.
Bunda kaldık. Gel bakalım. Evet, şunu alıyoruz.
Ya sen
Süper. Harika. Biraz da yağmur.
şunu da alayım mı?
Onu alabilirsin, evet. Güzel oldu.
Oo. Biraz kesmiyor dedi bir daha.
Sen solak olduğun için kamera açısını kapatıyorsun. Sen bu tarafa, ben bu tarafa geçeyim en iyisi.
Evet. Şunu alayım. Ha?
Evet, onu alman lazım. Zaten birbirini boğmuş onlar burada. Biraz nefes alsın. Tamam.
Sana güveniyorum ha bu konuda.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Bekle.
Şunu.
Hayır, onu alma. O ana dal. Şu yandan çıkan bir dal var şurada.
Şunu.
Şu, evet.
Şu.
Onu alıyoruz.
Bu.
Hayır. Bakayım.
Hop. Geri.
Ha, onu alabilirsin. Onu görmemiştim.
Hadi bir daha.
Dur, te- teli açayım. Evet.
Teller meller.
Ee,
Biraz.
bunu alıyoruz.
Adam kesmiyor dedi ha makasa.
Tamam.
Bizimkini görse demek ki direkt çöpe atar.
Şunu alabiliriz. Bunu.
Şu.
Evet.
Tamam.
Başka. Yanındaki çıkan küçük bir tane var. Onu da alıyoruz.
Şu.
Evet.
Aldık.
Tamam. Bir de e, şu yukarıdaki dalın sağda yandan çıkanı var. Görüyor musun?
Ben görüyorum.
Evet.
Şu.
Onu alacağız. Evet.
Şunu da alayım.
Süper. Hayır hayır hayır. Hangisi? Göremedim.
Şu şu.
Ha, küçük olanı.
Kızım.
Onu alabilirsin. Bastın mı?
Ee, şu.
Evet.
E, demin de bundan bahsettim ayrı.
Tamam. Ben göremedim ama.
Şu.
Onu da alabilirsin.
Ben niye her defasında sana soruyorum ki?
Tamam.
İşte bunlar alınacak yani.
Çünkü ben çalıştım dersimi. Sen yoktun.
Tamam anladım ama ben de şeyi çözdüm yani neylerin kesilebileceğini.
<laughs> Tamam. Evet. Şimdi buna geçtik. Alalım.
Alalım. O küçükleri alalım. Ne güzel kesiyor. Harika. Şurada yandan gelen, evet alabilirsin.
Şu.
Harika. Öğrendik biz. Yavaş yavaş öğreniyoruz bu işi. Hayır.
Nasıl hayır ya? İşte çıkmış buradan yandan. Ben gösteriyorum diye mi hayır yani?
Tamam. Tamam. Tamam, çok hızlı gidiyorsun. <laughs> Lütfen dikkatli gidelim. Öyle hepsini alma. Kiraz yiyeceğiz biz bunlardan.
Biraz tabii ki de yiyeceğiz. Şu iki tane kesiyorum bak. Kesin hayır cevabı gelecek.
Hayır.
Evet.
Ben sana kesmen gerekenleri söyleyeceğim.
Şu.
Lütfen kafana göre alma.
Şu.
Evet o. Öğrendin mi? Mesela bu bir de şu. Yanındaki şu.
Şu.
Evet. Tamam.
Dikkat et. Şu.
Evet. Yanın altındaki küçük.
Gel bakalım.
Tamam.
Bunları.
Evet. Onları da alabilirsin.
Bunu.
Ee, diğer, evet o sivriyi de kesebilirsin. Tamam. Tamam. Bakayım. Güzel oldu.
Şunları.
Evet, o üsttekini de kesebilirsin. Süper. Bu kirazı, bu kirazı yaptık sayılır.
Burada da var.
Çok dikkat et. Evet, al bakalım.
Şuradan.
Evet. Süper.
Kırmak da istemiyorum. Şurada da var. Şunu da eğdireyim biraz.
Evet, onu da alabilirsin. Tamam. Şimdi bu kiraza geçelim. Sırada bu kiraz ağacımız var. Bunu da yapalım.
Şu gidiyor.
Evet, gidiyor.
Şunlar gidiyor.
Evet. Ucundakiler de gidebilir. Tamam.
Halim aldım kesilmiyor.
Neden acaba?
Bilmiyorum.
Solak olduğun için olabilir mi?
E, solaklar için mi yapıldı?
Yo, sol elini daha iyi kullandığın için bence. Evet. Kirazı da yaptık biraz. Şimdi ayvaya geldik. Ayva da şöyle. Evet, onlar gidiyor.
Ya yardım edecek misin?
Bak benim kızım.
Tabii şu anda günlük oyununu oynayamadığı için.
Hadi lütfen. <laughs> Şu an bir dakika, kamerayı mahvedecek. Evet, bu da diğer ayvamız. O kadar çok küçük küçük dallar çıkmış ki. Hepsini temizleyelim.
Yok bir şey orada.
<laughs> Sam gel yanıma.
Yok bir şey. Yok bir şey. Senlik bir şey yok. Git bak orada arkadaşın çağırıyor bir tane.
Evet, bak sana havlıyor.
Heh.
Ne buldun? Arkadaşlar Sam büyümüş değil mi? Bayağı boyu uzamış. Ee, dün veterinere götürdük. Veteriner de öyle söyledi. Sam diyor ne kadar büyümüş, boyu uzamış diyor. Biraz mamasının limitini arttırdık. Çünkü çok hızlı yiyor mamaları. Hızlı yediği için doymuyormuş. O yüzden çok hızlı yiyormuş.
on saniye sürmüyor ya.
Değil mi? Hop yutuyor hemen.
yetmiş beş gramdı değil mi bizim buna sene verdiğimiz mama?
üç yüz elli dört yüz gram arasıydı.
Hayır hayır, öğün başı yetmiş beş gram.
Yani günlük üç yüz elli dört yüz gramı tamamlıyorduk yani. Sen içme lütfen o suları.
Hayır, çekil. on saniye sürmüyor yani bir öğün yemesi. Şimdi gene öyle yiyor. Hani tamam porsiyonu fazlalaştırdık ama yine öyle yiyor.
Bilmiyorum, çok hızlı yiyor.
Umarım
Evet, üst tarafa geldik. Ucundaki inceler var ya. Evet, bir tane daha var oradan çıkan bak. Tamam. Evet, ağaç temizlendi. Kendine geldi. Rahatladı.
aslında
Merdivenle üst tarafları da biraz şey yapmamız lazım. Çünkü şu kirazın üstü de var. Kirazın üstünden
kirazın üstü de var. Zaten bize merdiven şart. Niye? Biz bu cevizi de yapmamız lazım. Yani bu ceviz derken bahçemizdeki bütün cevizleri de.
diğer cevizleri. Biz onları yapabilir miyiz bilmiyorum da makas, büyük uzun makas var, onunla yapabiliriz. E, o yüzden şimdi alt dalları alalım. E, büyük merdiven bulduğumuz zaman da üstlere geçeceğiz.
Evet, şimdi şurada bir ayvamız var. Ona gidiyoruz.
Otur. Otur. Aferin.
<laughs> Öğrendin mi oturu sen? Ah benim kızım nasıl büyüdü.
Şu mu?
Evet, burada <laughs> tellere karman çorman olmuş karışmış bir ayvamız daha var. Bu ayvayı da budamamız gerekiyor. Ve bunun ayvası diğerlerine benzemiyor. Bunun ayvası çok lezzetli, biliyor musun?
Küçük ama yani tadı güzeldi.
Evet, çok güzeldi tadı.
Arkadaşlarım belli.
Arkadaşlarını bu. Ama neden havlıyorsunuz? Bizim bütün videolarımızda çıkan havlama sesi bu ikisinin sesi.
Şu, yo, şu biraz sanki sakinledi ama
Diğeri biraz daha küçük.
ya sahibini avlıyor yani, bize nasıl avlıyor?
Evet. Merhaba. Neden havlıyorsunuz? Bunlar av köpeği. Ava gidiyorlarmış galiba. O yüzden böyle av köpekleri var. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Sen lütfen ipi bırakır mısın? Oradaki ipi kemirmeye çalışıyordu.
Bu da bunun işi de tamam.
Tamam.
Şimdi
Şimdi nereye gidiyoruz?
şimdi zeytinlere gidelim. Birkaç tane zeytin yapalım. Zeytin çok var yani. Zeytin.
Tamam, gidelim. Evet, gidelim. Hangini yapacağız?
Şunun dibi var işte. Şunun diplerini alacağım.
Bu değil mi?
Evet.
Evet, tamam. Bunu temizleyelim.
Sen çekilir misin?
<laughs> Sen gel benim yanıma. Gel. Orada bir kökü varmış da etrafı komple yeşermiş. Bu da böyle minnak bir zeytin ağacı.
Çekil bakalım.
Yukarıda da bir ayvamız var. Onu da budayalım.
Ne istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Ne yapacaksın onu? Ne yapacaksın?
<laughs> Sen gel. Gel kızım yanıma.
Ne yapacaksın?
Gel hadi.
Yenecek bir şey değilmiş değil mi? Yenecek bir şey değil ama tamam. Ne olduğunu anladın en azından. İlkay Hanım, İlkay Hanım, ee, o tecrübeleriniz lazım.
Buyurun.
Var mı buralarda kesilecek bir dal?
<laughs> Yok. Yok. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Yukarıda bir ayvamız var. Oraya gidelim.
Gidelim. Gideceğiz ha.
Evet. Yukarıdaki ayvamıza geldik. Yan dallarına bakar mısınız, fazlalıklarına, çıkanlarına? Tabii biz geçen sene, e, yani geçen yaz çok hakim olamadık. O yüzden şimdi bunu biraz böyle budayıp rahatlatmak istiyoruz. Çünkü beş altı tane falan ayva almıştık bundan. Böyle budayalım. Etrafını bir açalım. Belki bu yıl daha fazla verim olur. Ama şöyle bir şey varmış. Ayvalar bir yıl çok iyi verirmiş. Bir yıl vermezmiş. Ayvanın da çok olduğu zaman e, kış çetin geçermiş. <laughs> Bir şey daha öğrenmiş oldum. Yeni bir bilgi. Ayva çoksa kış soğuk olurmuş. Sen biliyor muydun hayatım daha önceden?
Öğrenmiş oldum şu an.
<laughs> Ben de buradaki komşularımızdan öğrendim. Bunu nasıl temizleyeceğiz? Bakalım. Başladık.
Vallahi canım, bu ön tarafta yetişebildiğim yerleri yapıyorum.
Tamam.
Ama bize merdiven şart. Ee, geri kalan kısmında merdiven tedarik ettiğim zaman yapacağım.
Evet, bayağı şey e, yukarıda çünkü yetişemiyoruz.
Önleri açtım mesela. Önünü açtım da. Ama buraları da makası testere yardımıyla da olur ya.
Aynen, testereyle bir de şey merdivenle. Yani gerçi bunun da merdiveni dayayacak bir yer yok burada.
Yok, ayaklı merdiven var.
Ha, ayaklı, doğru, tamam. Onunla olabilir.
Yani şöyle açıyorsun ya.
Hı hı.
Ters V şeklinde oluyor yani.
Evet, ayvanın da erişebildiğimiz kısımlarını aldık. Şimdi zeytine geldik. Bu zeytinin de etrafı bayağı bir çoğalmış. Onu temizleyelim.
Baksana şuralara.
Çok fazla değil mi? Rahatlasınlar biraz. Evet, bayağı bir temizledik. Şöyle göstereyim. Bayağı bir açtık. Alt kısmını şimdi üstlere geleceğiz. Şimdi ee, şöyle doğru budama için birbirine girmiş ağaç dallarını temizlememiz lazım. Şimdi bundan şunu alabiliriz. Bunu alırsak biraz daha güneş ışığını içine muhafaza eder. Onu kesebiliriz. Evet. Tamam. Geliyorum.
Gel.
Geliyorum. Ee, şu, şu aradan bir dal kesebilirsin.
Yukarı doğru gidelim.
Bak ne kadar güzel aralandı. Hafifledi. Evet. Biz şöyle göstereyim. Ağacı hafiflettik. Budadık. Böyle. Ee, şu üst kısmını alıp almayacağımızı bilmiyorum. Onu soracağız. Ee, buradan birine soralım.
Bence almayacağız. Niye? Yok, alacağız. Yana doğru gidenleri, yani şunlar mesela var ya, şunları hiç dokunmayacağız, kesmeyeceğiz.
Evet.
Yukarıya tepeye doğru, yani güneşe doğru yükselenleri bence keseceğiz.
Tamam, onu soralım. Ee, bilmeden yanlış bir şey yapmayalım.
Soralım. Bilen arkadaşlar da varsa bize yorumlarda da yazabilir.
Aynen.
Zaten yağmur da yağmaya başladı.
Zaten bu böyle şey.
Sanırım ara vereceğiz.
<laughs> Giremedim bir türlü araya.
Yer gir şimdi.
Tam bir şey söylüyorum, sen söylüyorsun. Tam bir şey söylüyorum.
Sanırım ara vereceğiz dedim ben işte, şimdi sen devam et.
Ee, şey, ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Ee, bence oldu. Ee, şu üst kısmını yapıp yapmayı, alıp almayacağımızı şu an bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ee, o yüzden onu soracağız. Ee, sorduktan sonra zaten hani bıraktığımız ağaçlar vardı ya merdiven olmadığı için. Ee, onu da merdiveni aldığımız zaman üst kısımlarını da hallederiz. Biz şimdilik ağacı hafiflettik, rahatlattık. Böyle oldu. Aydın da orada yine Zeytine yapıyor.
Ben yani bilinçsizce yapmıyorum.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Biliyorum sen şu anda biraz öfkelendin de şu incecik dalları alıyorum yani.
Ya niye öfkeleneyim ya?
Yani bunları sen kırdın, ben bir şey yapmadım.
<laughs> Yok yok, kızmıyorum.
Evet arkadaşlar, budama işlemine devam edeceğiz. Bu hani başladık artık, birkaç gün devam edecek bu. Çünkü cevizlerimizin de budanması lazım. E, onu artık merdiven yardımı lazım. E, yine yağmur başladı. Biz bugünlük videomuza ara veriyoruz. Yağmurdan sonra tekrar biz bahçeye ineriz. Kalan işlerimizi yapmaya devam ederiz. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olun. Abone sayımızı arttırmak istiyoruz. Hedefimiz bin abone. Şu anda hedefimiz bin abone. Sizleri seviyoruz. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Yorum atmayı, beğenmeyi, e, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.